Serinin başlangıcında Stoacılar için hayatının amacının erdem olduğundan, bilgelik olduğundan bahsetmiştim. Fakat bu erdem tanımını açmadım. Erdem derken Stoacılar ne anlıyorlar? Stoacılar için yargı prensibi, eylem prensibi ve arzu prensibi ne demek? Sürekli kullanılan doğaya uygun yaşam derken aslında ne kastediliyor? Ve tartışmalı etik sorulara erdem etiği nasıl bir yanıt verir? Nasıl bilgece yaşanabilir? Bilgelik nasıl anlaşılmalı? Hazırsanız başlayalım. Erdem deyince çoğu zaman insanın zihninde sürekli bir fedakarlık halinde kendini topluma adamış, bunun için bir şekilde sefil duruma düşmüş insanlar falan canlanıyor aklımızda. Sanki bir lokma bir hırka mentalitesiyle yaşanmadığı sürece erdemli olunamayacağı, kendisine yapılan her türlü haksızlığa karşı sessiz kalınması gerektiği, tokat atan birine diğer yanağa dönmek gerektiği, erdemli ve bilge bir insanın çok da saygın bir konumda olmadığı gibi bir fikir canlanıyor zihnimizde. Fakat felsefede erdem tam olarak bu şekilde anlaşılmıyor. Erdem aslında bir varlığın doğası, bir varlığın özü anlamına geliyor. Bir şeyi o şey yapan şey nedir üzerine temellendiriliyor. Ve insanı insan yapan şey de en temelde aklı ve toplumsallığı. Yani toplumsal bir varlığın aklı. Çoğu zaman bu şey doğamıza uygun veya doğamıza uygun değil dediğimizde biyolojik dürtülerimizi anlıyoruz. Örneğin öfke doğamıza uygun gibi gözüküyor. Neden? Çünkü biyolojik bir tepki. Neden? Çünkü tüm insanlar tarafından paylaşılıyor. Neden? Çünkü çocuklar da öfkeleniyor, bebekler de öfkeleniyor. Neden? Çünkü evrimsel geçmişimizde öfkenin bir yeri var. Öfke biyolojik bir tepki, biyolojik bir reaksiyon. Bu yüzden öfke bizim doğamızda var. Ama tam olarak değil. Çünkü bizim bir de aklımız var. Aklı olan bir varlık için artık o varlığın doğası akıl haline gelmeye başlıyor. Bizim doğamızı sorgulayıp biyolojimizde olan dürtüsel olarak gelen şeylere dur deme, hayır diyebilme dürtümüz de var. Bu yüzden aslında bizim doğamız biyolojik içgüdülerimiz tarafından yönlendirildiğimiz ve yönetildiğimiz şeyler değil, tüm bunları yöneten düşünme yetimiz. Geriye kalan her şey akıl tarafından değerlendirilebiliyor. Her şey aklın nesnesi haline gelebiliyor. Aklın bizim doğamız olmasını sağlayan en temel şey, aklın en temel erdem olmasını sağlayan şey, her şeyi onaylama veya onaylamama yetisine sahip oluşumuz. Bunu zaten daha önce Ne Anlama Geliyor serisinin insan doğası kısmında bahsetmiştim. Detaylarını anlatmıştım. Şuraya tıklayarak o videoda ulaşabilirsiniz. Ama en temelde bizim doğamız akıl ve aslında erdem derken sürekli bir kendinden verme ve fedakarlık halini değil, akla uygun yaşamı anlıyorlar Stoacılar. Fakat sadece akla uygun bir yaşamda değil. Bu aklın aynı zamanda toplumsal bir varlığın aklı olduğuna dair de temel bir vurgu var. Çünkü bizim doğamız evet bir yerde akılsal ama diğer yerde toplumsal da. Biz akıldan ayrılamadığımız gibi toplumdan da ayrılamıyoruz. Toplumsal bir varlığız. Dolayısıyla Stoacılar doğaya uygun yaşam, erdemli yaşam, bilgece yaşam derken toplumsallığı ve aklı merkeze alarak hareket etmeye çalışıyorlar. Herhangi bir insandan aklı çekip alırsanız, artık akli melekelere sahip olmayan bir varlık haline getirirseniz ondan insanlığını almış olursunuz. Aynı şey toplumsallık için de geçerli. Bizim konuştuğumuz dil bile bir toplum tarafından inşa edilen, geçmişteki Toplumların verdiği kararların sonucunda açığa çıkan ve toplumun bir parçası olduğumuzu gösteren bir şey. Dil olduğu sürece toplumsallık da bizden koparılıp atılamıyor. Bu yüzden erdemli yaşam toplumsallığa ve akla uygun yaşam Stoacılara göre. Elbette sadece dile sahip olmamız değil toplumsallığımızı gösteren, vicdani dürtülerimiz, önemseme yetimizin de en temelde bizden ayrıldığı anda insanlığımızı götürmesi de toplumsallığımıza dair çeşitli argümanlardan bir tanesi. Üçüncü bir bileşen de hakikate uygun bir yaşam, gerçekliğe uygun bir yaşam. Stoacılar zamanında panteistlerdi ve evrenin de bir aklının olduğunu, logosa sahip olduğunu, bizim evrenle paylaştığımız şeyin akıl olduğunu iddia ederlerdi. Fakat günümüzde modern Stoacılar çok fazla panteistik eğilimlere sahip değiller. Yine de doğaya uygun yaşam derken doğrulara uygun yaşam, hakikate uygun yaşam, hakikati elde etme arzusundan da uzak olduklarını söyleyemeyiz. Zaten aklını kullanan bir varlığın gerçekliğe, hakikate önem vermesini de bekleriz. Dolayısıyla Stoacılar bilgelik derken hakikati önemsemeyi, aklı ön plana almayı ve diğer insanların içinden bir insan olduğumu bilerek hareket etmeyi kastediyorlardı. Ve bunu Sokrates'ten gelen, Aristo'nun da temellerini bunun üzerine inşa ettiği dört temel erdem üzerine inşa ediyorlar. Bilgelik, cesaret, ölçülülük ve adalet. Bu dört temel erdem bir stoacının olmaya çalıştığı şey. Bir stoacı yaptığı pratiklerle bilge bir insana, cesur bir insana, adil bir insana ve ölçülü bir insana dönüşmeye çalışıyor. Aslında erdemli bir insan olmaya çalışırken bu dört temel erdemi eylemlerinde hayata geçirmeye çalışıyorlar. Yaptıkları şey şu: cesur bir insan burada nasıl davranırdı? Adil bir insan nasıl davranırdı? Peki ya ölçülü, hazlarını kontrol eden bir insan nasıl davranırdı? Ben şu an akıllıca davranıyor muyum? Pratikte bilgece davranabiliyor muyum? Tüm bunları gerçekleştirmeye yönelik eylemlerin sonucunda insan öyle alışkanlıklara sahip oluyor ki artık yavaş yavaş bilge bir insana dönüşmeye başlıyor. Artık akıllıca davranan bir insana dönüşmeye başlıyor. Dürtüleri tarafından yönlendirilen, diğer insanların verdiği normlar, kurallar, zorunluluklar tarafından değil de kendi ilkeleri, kendi değerleri, kendi prensipleri tarafından eyleme geçen bir insan olmayı hedefliyorlar. Stoacının pusulası erdemleri. Pusula bu dört temel değer. Peki bunlardan ne anlamalıyız? Bilgelik derken, cesaret derken tam olarak nasıl bir şey canlanmalı zihnimizde? Aristo'nun erdem kavrayışı, erdem derken ne kastedildiğini anlamamda yardımcı oldu. Golden Mean'i, yani altın ortayı, aşırılıklar ve eksiklikler arasındaki dengeyi sağlamaya çalışma olarak anlaşılabilir. Örneğin cesaret dediği şey pervasızlıkla, gözü karalıkla korkaklık arasında denge. Ne düşünmeden kendini aşırı bir şekilde riske atarak hareket etmek, ne de tehlike karşısında veya herhangi bir problem, zorluk karşısında düşüncesizce, umarsızca, umursamazca davranmak. Bu ikisi arasındaki denge cesaret erdemini bize verecek. Veya savurganlık ve cimrilik arasındaki denge tutumlu olmanın ne olduğunu gösterecek bize. Ne kendimizi ihmal edip aşırı bir şekilde savurgan bir şekilde harcama yapmalı veya yardımda bulunmalıyız, ne de cimri bir şekilde tüm maddi kaynakları kendimiz için harcamalıyız. Örneğin hayır kurumlarına kendimi zora sokmayacak şekilde yapacağım yardım Tutumlu bir şekilde, erdemli bir şekilde davranmamın örneği olacak. Tüm erdemler aşırılıklar arasındaki dengeye tekabül ediyor Aristo'da ve Stoacılarda da buna benzeyen bir yaklaşım düşünülebilir. Her bir erdemin tek bir erdemin farklı görünümleri olduğu. Tek bir erdem farklı ortamlarda yeni bir şekilde tezahür edebiliyor. Bilgeliğin tehlike anında tezahürü cesaret. Haksızlık gerçekleştiğinde bilgeliğin tezahürü adalet. Herhangi bir haz karşısında bilgelik kendini ölçülülük olarak göstermeye başlıyor. Tek bir erdem var. Her eylemde bilgece yaklaştığımızda bu erdemin farklı görünümlerine ulaşıyoruz. Genel anlamıyla erdem aşırılıklar arasındaki dengeyi bulabilme işi. Stoacıların dört temel erdemine de bunu uyarlayabiliriz. Cesaretten zaten bahsettik ve cesaret deyince çoğumuzun aklına kahramanlık örnekleri, büyük ekstrem olaylar, toplumsal sorunlar karşısında sesini çıkarmak falan geliyor sadece. Ama günlük hayattaki küçük problemlerde de cesaret çok önemli bir erdem gibi gözüküyor. Örneğin sınıfta hocanız bir öğrenciye bağırıyor ve sınıfta kalacağım korkusuyla, notum etkilenecek korkusuyla, hocam benim hakkımda ne düşünür korkusuyla pusup duruyorsunuz. Herhangi bir girişimde, herhangi bir etkileşimde bulunmuyorsunuz. Korkaklık örneği. Fakat gidip hocanıza saygısızca ve düşüncesizce bağırıp hocanızla fiziksel kavga ediyorsunuz. Pervasızlık, gözü karalık örneği. Aslında cesaret bu ikisi arasındaki dengeye verilen isim ve günlük hayatta karşılaştığımız her şeyde nasıl cesur davranabilirim? Burada aslında beni engelleyen şey hangi korkaklığımdı sorusunu sormamız mümkün gibi gözüküyor. Ve bunun için aslında toplumun içerisinde olmamıza bile gerek yok. Örneğin sorumluluklarımızla yüzleşme cesaretini göstermek, kendimizi geliştirme cesaretini göstermek, hayatımızı ciddiye alma cesaretini göstermek bile bu erdemi hayata nasıl geçireceğimizi bulmamızı sağlayabilir. Bir diğer erdem ise ölçülülük. Ölçülülük haz karşısında, ayartma karşısında kendini tutabilme becerisine verilen isim. Aslında günlük hayatta çok sayıda ayartma, çok sayıda kafa karıştırıcı şey tarafından engelleniyoruz. Düşüncemiz dağılıyor. Bu sosyal medya olabilir, oyun bağımlılığı olabilir, alkol içmek olabilir, yemek yemek olabilir. Yemek yerken bile ölçülü davranabileceğimizi göz önünde bulundurmalıyız. Lezzete değil, beslenmeye önem verebiliriz. Bu ölçülü davranmamızı sağlayabilir. Bu lezzetten tamamen kaçınmak anlamına gelmiyor ama lezzeti ilk kriter olarak koymamak önemli olabilir. İçinde bulunduğumuz dünya bize aslında ihtiyacımız olmayan çok sayıda şeyi sanki ihtiyacımızmış gibi sunar durumda. Bu şeyi gerçekten istiyor muyum yoksa bu şeye ihtiyaç mı duyuyorum diye sorduğumuz anda bile ölçülülük erdemini hayata geçirebiliriz. Ölçülü olmak sadece bağımlılıkla ilişkilendirdiğimiz bu tür şeylerde kendini göstermek zorunda değil. Günlük hayattaki her duyguda, her arzuda ölçülü bir şekilde davranmamız mümkün gibi gözüküyor. Kitap okuma alışkanlığını düşünün mesela. Sabahtan akşama kadar kitap okuyup geriye kalan tüm sorumlulukları göz ardı ettiğinizde bu sağlıksız bir alışkanlığa dönüyor ve aşırı bir eylem gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ama bunu hiç yapmadığınızda, bedeninizin zihinsel kısmını göz ardı ettiğinizde yine bir başka Gidiyorsunuz. Ölçülü olmak günlük hayatın gidişatında her yere uyarlanabilir gibi gözüküyor. Bir diğer temel erdem adalet erdemi. Adalet erdemi Stoacılıkta en önemli erdemlerden biri. Örneğin Aristo'da en temel erdem. Geriye kalan hiçbir erdem adalet olmadan gerçekleşmemiş oluyor. Yine küçük davranışlarımızda, küçük edimlerimizde adaleti gerçekleştirmeyi sağlayabiliriz. Aslında bunu şu şekilde anlıyorum ben. Kendine dair tüm özelliklerden arınarak olaylara bakabilme becerisi. Sen diğer insanların bir parçasısın. Sen toplumun bir parçasısın ve ortak çıkarı gözeterek davranmalısın. Bunu yaparken haklıya hakkını vererek davranmalısın. Örneğin nepotizm, akraba kayırmacılığı veya sevdiğin insanları kayırma durumundan uzaklaşmak bile adaleti gerçekleştirmeni sağlayabilir. Çoğu zaman kendimizi ve sevdiğimiz insanları akıl yürütmede kayırıyoruz. Diğerlerine kıyasla daha müsamahakar davranıyoruz. Veya akıl yürütürken kendi türümüzü, kendi ırkımızı, kendi milletimizi ön plana koyabiliyoruz. Kendi cinsiyetimizden olan biri bir şey yaptığı zaman onaylarken diğer cinsiyet yaptığı zaman hayır diyebiliyoruz. Burada da adaleti sağlayabilmek için fırsatlar var aslında. Adalet, kendine dair hiçbir şey bilmiyor olsaydın olaylara nasıl tepki vereceğini bilmenle açığa çıkan erdem. En temelde kendimin toplumsal bir varlık olduğunu kabul etmek ve toplumda bir başka role de sahip olabileceğimi göz önünde bulundurarak hareket etmeyi içinde barındırıyor. Ve diğer erdemler biraz da adalet erdemiyle anlam kazanıyor. Akla şu tür sorular gelebiliyor bu erdemlerden bahsettiğimizde. Ya bu erdemler birbiriyle çatışırsa ne olacak? Öyle karmaşık durumlar olabilir ki adil olanla cesur olan birbiriyle uyuşmayabilir. Ölçülü olanla adil olan birlikte gitmeyebilir, el ele yürümeyebilir. Bu tür durumlarda nasıl davranacağız gibi sorular akla geliyor. Bu tür konular için dördüncü temel erdem aslında en temel erdem, erdemlerin birliğine atıf yapılan erdem devreye giriyor. Bilgelik. Dört farklı erdem yok. Cesaret, ölçülülük, adalet. Bunlar aslında aynı erdemin farklı yerlerdeki görünümleri. Aslında hepsi bilgeliğin görünümleri. Adalet dediğimiz şey haksızlık karşısında bilgece davranmak. Ölçülülük dediğimiz şey ayartma karşısında bilgece davranmak. Cesaret dediğimiz tehlike anında bilgece davranmak. Bilgelik farklı ortamlarda ve durumlarda kendini farklı erdemler şeklinde gösteriyor. Aslında tek bir erdem var, o da bilgelik. Bilgece yaşamaya çalıştığınızda, bilge bir insan olmaya çalıştığınızda, akla, toplumsallığa, hakikate uygun bir yaşamla kendinizi şekillendirdiğinizde nerede ne olacağını göreceksiniz de. Aslında erdemler birbiriyle çelişemez. Erdem doğru zamanda doğru şeyi yapmaya verilen isim. Doğru ile yanlışı ayırt etme becerisi. Bilgelik deyince çoğu insanın zihninde bilgili insanlar canlanıyor. Ama tam olarak değil. Bilgili olmakla bilge olmak farklı. Bilge, bilgiyi nasıl kullanabileceğini de bilen insana verilen isim.
Doğru ile yanlışı ayırt edebilen insana verilen isim. Hangi bilginin öğrenilmesi, hangi bilginin öğrenilmese de olur olduğunu bilen kişi bilge. Bilgelik sadece bilgi sahibi olmak değil, bilgileri pratikte kullanabilme becerisi de ve olayın etik bir kısmı da var. Yani çok bilgili olup kötü bir insan olursanız bu sizi bilge yapmaz. Bilge, ölçülü arzulara sahip olan, haksızlık karşısında doğru tepkinin ne olduğunu anlayan ve o sırada kendi sorumluluğunun farkına varıp o sorumluluğu gerçekleştirme cesaretine sahip olan insana verilen isim.
Peki nasıl bu kişi olacağız? Nasıl bilge olabiliriz?
Nasıl bilge olabiliriz? Güzel soru. Bu sorunun tek bir yanıtını veremem ama daha önceki videolarda dönüşme kavramından bahsetmiştim. Ona tekrar atıfta bulunabilirim. Bilge bir insan bir anda olunabilecek bir şey değil. Bilge bir insana yavaş yavaş dönüşülmesi gerekiyor. Örneğin erdem etiğinde temel erdemler gerçekten bu 4 tanesi mi? Başka temel erdem olabilir mi? Aslında bunlar 3'e indirilebilir mi? Örneğin Epikürcüler şey diyor. 4 temel erdem yok, 3 tane var. Bilgelik, adalet ve onur diyorlar. Onur, cesaret ve ölçülülüğün birleşimi. Gerçekten 3 temel erdem olabilir mi? Örneğin bazı insanlar merhamet erdem değildir diyor. Merhametli bir şekilde davranırsan bu sefer adil olanı yapmaktan uzaklaşırsın. Temel erdemler gerçekten bunlar mıdır? Bunları tartışabiliriz ve uzun tartışma konuları da olabilir. Ama bir perspektif, bir bakış açısı vermem mümkün. Erdem etiği bazı bu tür tartışmalı konulara, sorulara doğrudan şey yanıtını vermiyor. Doğru olan budur. Veya kürtaj gibi konulara girip doğru olan yanıtı araştırmaya çalışmıyor. Yeni bir perspektif, farklı bir perspektif, bir yaklaşım sunuyor. O da karakter inşası. Aslında sormamız gereken şey ne iyidir, ne doğrudur sorusundan ziyade nasıl iyi bir insana dönüşürüm? İyi bir insana dönüşmek için gereken karakter özelliklerine. Bu tür sorulara odaklanıp bu bahsedilen karakterleri yavaş yavaş inşa etmeye odaklanıyorlar. Örnek verirsem bence oturacak. Satranç örneği bence güzel bir örnek. Eğer satranca yeni başlayan biriyseniz temel kuralları öğrenirsiniz. Ama şu soru üzerine tartışmak çok sağlıklı değildir, değil mi? Magnus Carlsen'le Kasparov arasında gerçekleşen maçta Carlsen burada nasıl davranmalıydı diye sormak sizin için çok geliştirici olmayabilir. Veya Carlsen neden bunu yaptı diye sormak çok geliştirici olmayabilir. O bir gambit yapmıştır, o bir hamle gerçekleştirmiştir. Çünkü o o sırada ne olduğunu görmüştür. O bir satranç ustasıdır. Sen satranç ustası değilsin. Senin odaklanman gereken soru tam olarak bu tahtada nasıl bir hamle yapmalıyım sorusu değil, nasıl iyi bir satranç ustasına dönüşürüm sorusu. Ne yapacağım ki ben o sırada tıpkı Kasparov gibi neyin doğru neyin yanlış olduğunu görebileceğim. Aslında yapman gereken şey daha fazla maç izlemek, daha fazla hamle analizi gerçekleştirmek, daha farklı insanlarla daha fazla maç yapmak, farklı açılış stillerine bakmak. Bu tür şeylere baka baka öyle bir karakter inşa edeceksiniz ki o tahta geldiği zaman neyin doğru neyin yanlış olduğunu göreceksiniz zaten. Hayatta satranç gibi karmaşık bir olay ve iyi bir insan burada nasıl davranırdı diye sormak yerine nasıl iyi bir insan olurum sorusunu kendine sorman gerekiyor. Nasıl bilge bir insan olurum sorusunu her gün kendine sorman gerekiyor. Örneğin bilge bir insan Sağlıksız alışkanlıklarından uzaklaşırdı. Daha sağlıklı alışkanlıklar kazanmaya çalışırdı. Olaya farklı bakış açılarından ve perspektiflerden bakmaya çalışırdı. Tıpkı pratiklerle bir satranç oyuncusunun satranç ustasına dönüşmesi gibi ortalama bir insanda bilge bir insana yavaş yavaş dönüşebilir. Odaklanılması gereken şey karakterimizi nasıl inşa edeceğimiz ve doğruyla yanlışı gören bir insana dönüşmek olmalı. Nihayetinde erdem etiği sonuççuluk ve diğer etik ekoller gibi cevap vermiyor. Farklı bir yere odaklanıyor. Umarım olmuştur.
Şu oturmadı kafamda. Ben satranç öğrenmeye çalışırken yine Magnus Carlsen'in orada neden o hamleyi yaptığını sormayacak mıyım?
Sorman gerekiyor. Sanırım bahsettiğim şey bazen takıntılı bir şekilde o hamle üzerine düşünmek yerine bakış açını değiştirip ne yapman gerektiğine odaklanmak da olabilir. Çünkü tam olarak Carlsen'in neden onu yaptığını anlamayabilirsin. Çünkü Carlsen 7 hamle sonrasını görüyordur ve sende henüz bu beceri yoktur. Belki daha basit şeylere bakman da gerekebilir. Belki o sırada yapman gereken şeyi de değiştirebilirsin. Bazen sonuççuluk, deontoloji, ilahi buyruk teorisi gibi etik tartışmalara gireceksin. Buradan neyin doğru olduğunu göreceksin ama tüm bunların sonucunda ulaşmak istediğin nihai hedef bir karakter inşa etmek olacak. Yani karakter inşa etmeyi zihninde kazıyarak, asıl hedefinin, asıl amacının bilge bir insan olmak olduğunu zihninde tutarak hareket etmelisin. Yoksa diğer tartışmalar gereksizdir gibi büyük bir iddiada bulunmuyorum. Onları yapacağız. Onlar benim bilge bir insana dönüşmeme hizmet edecek.
Daha önceki videolarda şöyle bir cümle kullanmıştın. İyi ve kötü şeylerin bir listesini arayan insan karakterini geliştirmemek için bahane arıyordu. Sanırım bahsettiğin şey bu. Bilge bir insanın bütüncül yaklaşması gerekiyor.
Tam olarak bu, tam olarak bu. Karakter gelişimini göz ardı etmeyen bir bakış açısı geliştirmeliyiz. Elbette bazen iyi kötü listelerine, ilkelere, prensiplere, değerlere başvuracağız. Fakat tüm bunlar karakter gelişimine hizmet edecek. Nihayetinde bugün Stoacılıkta erdem kavramını, erdem etiğini, temel erdemlerin neler olduğu gibi konuları inceledik. Elbette burada da aklınıza yatmayan şeyler olabilir. Aklınıza yatmayan, eleştirdiğiniz, tam olarak anlamadığınız yerler varsa sorularda buluşabiliriz. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.